Sezon sonunda puan eşitliği halinde iki takım arasındaki averaja bakıldığı için, yani iki takım arasındaki maçlara önce bakılacağı için dolayısıyla burada kazanan takım sadece üç puan elde etmeyecek. Puan eşitliği halinde yukarıda olma şansını da elde etmiş olacak. Gerçekten çok zor bir maç.
Hani benim için aslında Fırat Hoca'nın ne yapacağı Boluspor'da merak ediyordum. İstanbulspor'da çalışmıştı. Boluspor'da kendini, rüştünü ispat etti bir. Acaba dedik bakalım Akhisar'da. Akhisar'da da sanki farkını ortaya koyacak gibi geliyor. Bir teknik adam dokunuşu hissediliyor takımda.
Nesine T V'den herkese merhabalar. Birincilik saatinde Devrim abiyle beraber yine sizlerle birlikteyiz. Oldukça zorlu haftalar yaklaşıyor ve e, bu oldukça zorlu haftalarda sonuçlara, oyuna e, direkt olarak ve Devrim abiyle iki yıldır program yapıyoruz. E, birincilik saatini yapıyoruz. E, ve herhalde şu iki yıldaki en kötü tahmin olarak e, haftayı geride bırakacağız <laughs> Devrim abiyle beraber. E, Devrim abi hoş geldin. Hemen ben e, pası da Ahmet'e atayım. Bir bakalım ne kadar kötü bir performans sergilemişiz. E, daha sonra onu unutup nasıl hep böyle yedide yedi yaptığımızda unutuyorsak bunu da unutacağız yani. İyi videoları hemen unutuyorsak kötüyü de unutmamız gerekiyor. Ahmet'ten rica edelim bir görelim neler olmuş. Hemen bu haftaya geçiyoruz.
Taraf olacaksa aslında Giresunspor ağır basıyor evet. Ama ben karşılıklı gol var tercihinde bulunacağım bu maçla ilgili. Ee, bol gollü bir maç olur diye tahmin ediyorum. Ben bu maçla ilgili.
E, Bolu Akhisar maçına Devrim abi ben karşılıklı gol var e, oynamayı düşünüyorum.
Alt mı üst mü tercih yapılacaksa da evet. E, hani üst tercihinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben seni. Abi ben maçla ilgili hani tahminim üst olacak.
Devrim abi o tişörtü bir daha giyme abi.
<laughs> Hangisiydi o? Evet.
Onu giyme abi. O desenli mesenli tişörtü bir daha giyme. <laughs> Çok çok çok
Bak bir, bir Altay, Altay maçı var ama Keçiören maçının e, alt bitmesi ne kadar enteresan değil mi? Ben maçı da izledik var. Çok enteresan yani.
çok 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 enteresan, çok enteresan sonuçlar, çok enteresan sonuçlar çıktı gerçekten. Ee, çok zor gerçekten, hani e, çok zor maçlara geldik. İşte hatta hemen ben sohbeti de açayım. Şimdi Devrim abi yine tabii teknik direktör değişiklikleri var. Var. Adana Spor'da, e, Ankara Spor'da görevden ayrılanlar, e, açıklamalar, e, özellikle Bursaspor'un futbolcuların yapmış olduğu bildiri, im-, futbolcuların imza attığı bildiri, maalesef e, elektrik borcundan dolayı üç milyonu aşkın borcundan dolayı Bursaspor'un içinde bulunmuş olduğu durum. Yani gerçekten çok e, enteresan, zaten günlerden ve aylardan geçiyorduk ama e, futbolda da e, maalesef işin olumsuz tarafında enteresan e, aylardan ve günlerden e, geçtiğimizi söyleyebilirim. Süper Lig'de şampiyon olmuş, e, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmiş, Türk futboluna çok önemli yetenekleri armağan etmiş e, Bursaspor'un gerçekten içinde bulunmuş olduğu durum oldukça üzücü. Bir an evvel bu durumdan e, sıyrılıp yine eski günlerini tabii ki Türk futbolu adına temenni ediyoruz deyip ilk maça geçelim. Bursa için yorumu zaten senden alacağım Devrim abi. Yani maçın yorum, maçı konuşurken orada mutlaka senden e, yorum rica edeceğim. İlk maçımıza biz başlayalım. Altay e, Menemen Spor'la başlamak istiyorum ki senin Altay'la ilgili şöyle bir e, mail ile yaptığınız programda izlemiştim. Şöyle bir tespitin vardı. İyi fikstürü var. Değerlendirirse yolu çok açık demiştim ve şu ana kadar da bunu değerlendiriyor. Şu ana kadar burada bir es vermedi ve Balıkesir'i de üç sıfır mağlup etti. Menemen kazanamıyor.
Valla Altay hani e, iki hafta önceki maçta işte Tuzla maçında kazandıktan sonra ben bir sosyal medyada tweet attım zaten. Dedim ki yani kalan e, dokuz haftada Altay'ın ilk sekiz takımla maçı yok. Hatta şöyle yorumlar geldi seni. Dediler ki abi yani alttaki takımlarla oynaması daha zor değil mi? Değil. Çünkü abi bu seneki alttaki takımlar e, hiç böyle şey böyle kıvırmadan söyleyeceğim. Zaten hep öyle söylerim. Kötü abi. Kötü yani hani e, kadroları çok kötü. Yani bu sene lig tarihin en kötü ligi aslında. Kadro kalitesi anlamında da. Yani şimdi e, kalan dokuz maçı o zaman Tuzla yendikten sonra Altay'ın e, Bursaspor ve altındaki takımlarla sadece Eskişehirspor'la oynamış. Yani bu fikstürü değerlendirebilirse Altay zaten direkt çıkıyor. Yani ki değerlendirebilir. Bir havada yakaladılar. Ee, ondan sonra çünkü e, hatta bu haftaki konuğumuz Altay Teknik Direktörü Osman Özköylü, dünyanın en güzel liginde. Onu da e, hani söylemiş olalım. Şimdi Menemen Spor ise hakikaten e, sıkıntılı bir süreçten geçiyor. E, işte bir kongre yapıldı. İşte mali polis işte evrakları inceliyor falan bir haberler çıkmıştı. Öyle bir şeyler var. Yani orada sıkıntılar çok büyük. E, iyi oyuncularını kaybettiler. Selmani gibi, Taşkın gibi işte hani çok yerine koyamadılar belki ama yani eldeki kadro zaten Menemen Spor'un ancak ligde kalmaya oynar ya da ligden düşebilir. Çünkü o şey de var. Menemen Spor en büyük e, sıkıntıyı zaten şeyde yaşamıştı. İlk yarıdaki Adana Spor maçında, o Cenk Lale'nin son maçında üç sıfır hükmen olmasaydı şu an Adana Spor'la arasında ciddi bir puan farkı vardı. Rakibi Adana Spor daha aşağılardaydı yani. Maça geçecek olsak çok uzatmadan Altay kazanır bence. Ee, hani bu seriyi bozmaz ve bu maçın üst bit- biteceğini düşünüyorum ben seni.
bir ve iki buçuk gol üstü. Bu arada benim de aslında söylemek istediğim şeyler var ama şimdi birincilik saati maç maç kısmet olursa ve inşallah e, Mayıs ayında ligler sona erdiğinde ve yine yine inşallah böyle altını çizerek stüdyomuzda yan yana e, seninle beraber yapacağımız birincilik değerlendirmesinde Menemen Spor'la ilgili de benim e, bir iki söyleyeceğim, bir iki soracağım şeyler olacak tabii ki sana. Çünkü geçtiğimiz seneyle bu sene arasındaki farklılıklar neler, geçtiğimiz seneki performans ortada, bu seneki durum vesaire mutlaka konuşup sohbetini yapmak istiyorum değerlendirmede. Evet, gelelim İstanbulspor Altınordu maçına. İstanbulspor Adana Demir deplasmanında kaybetti. E, kaybedebilirsin Adana Demir deplasmanında ama yine gol atamadı Devrim abi İstanbulspor. Altınordu'da Samsunspor ilginç bir maç oynadı ve golsüz bitti. E, iki takımın da aslında ligdeki performansına baktığımızda skor yükü yüksek takım var. Gol atan takım var iki takımda ama bir sıkıntılı haftalar geçiriyorlar. Bence bu gol bulur.
Valla Altınordu enteresan bir sistem oynuyor. Haftalarda da ben eleştiriyorum sistemi biliyorsun. Yani Bandırmaspor'u on kişi kaldın, yenemedin. Normalde on kişi rakibe karşı daha da etkili olman lazım. E, Samsunspor dokuz kişi kaldı ve yine üstünlük Samsunspor'daydı. dokuz kişi kalana kadar belki. E, sistemle değiştirmiyordu Hüseyin Hoca. Hatta çok ciddi eleştiriler vardı. Hatta maç sonucu attığı tweetin altında da gördüm. Çok ciddi eleştiriler vardı. Hani nasıl yenemiyorsunuz? Hani bu kadar eksik takıma karşı ve bir varlık gösteremedi. İstanbulspor'a geçince e, İstanbulspor e, bu maç için bence bir tık daha önde ama e, hatta bu maça da gitmeyi düşünüyorum bir aksilik olmazsa seni statta izlemek istiyorum. E, iki takım da playoff'un içinde yer almak için e, çaba gösteriyor ki içindeler. E, dışına çıkmamak istiyorlar. Temkinli oynayacaklardır. Temkinli başlayabilir maç. E, ama ben e, hem Altınordu'nun hem İstanbulspor'un da bu maçta gol bulabileceğini düşünüyorum. Onun için karşılıklı gol var tercihinde bulunacağım seni.
Aynı fikirdeyiz bu maçta. Ümraniye Balıkesir maçına geçelim Devrim abi. Ümraniye iki haftadır kazanıyor. Ee, ve hem Giresun'u hem de Tuzla'yı e, mağlup etmeyi başardı Ümraniye Spor. Balıkesir Spor da alt sıradan uzaklaşmaya çalışıyor ki e, şu anda yirmi altı puana düşme hattının sadece e, bir puana bir basamak üzerinde ve e, işleri de kolay değil. Gerçekten çok enteresan da bir yarış aşağıda oluyor aslında. Yukarı kadar aşağıda da e, çok zor ve kıyasıya bir yarış var. Ee, evet, Giresun ve Tuzla galibiyetleri çok önemli, çok değerli altı puan bu iki haftada. Ama e, ben burada Devrim abi.
Ya şimdi bu ligde hep söylediğim benim bir cümle var. İstatistik hiçbir zaman geçerli değil bu ligde abi. Yani üç maç kazan, yedi maç kazan, istatistik hiçbir zaman geçerli değil. Ümraniyespor ciddi bir çıkış yakaladı. Bizim yani devre arası değerlendirmesi yaptığımızda da beklediğimiz bir durumdu bu. Ama aması şu, e, Balıkesirspor'da e, ilk yarıdaki takım değil. İlk yarıdan daha iyi. Bakma hani puan durumu çok belki bunu yansıtmıyor ama e, daha bir üst, bir tık daha iyi kadrosu var. E, bu maçın hani ben kolay geçeceğini düşünmüyorum. Ümraniyespor direkt kazanır diyemiyorum. Nasılsa iki maç kazanmışsa abi zaten e, istatistik hemen tutmadığı için. Hani yine aynı fikirdeyim. E, iki takım da gol bulacaktır. Ümraniyespor'da gol bulur. Balıkesirspor'da gol bulur benim tahminime göre.
Eskişehirspor Adana Demir e, bültende olur mu olmaz mı açıkçası pek bilemiyorum bu maçı.
Vallahi aslında evet, olursa şöyle bir tahminde bulunacağız. Çok uzatmadan Adana Demirspor çok iyi bir ivme yakaladı Samet Aybaba'yla. Ee, güzel bir hava yakaladı. Ee, ve ilk iki için e, ciddi ciddi heveslendi de ki puan farkı çok ciddi bir puan farkı yok aslında. Ee, maçı çok uzatmadan şunu söyleyeyim. Ee, Adana Demirspor kazanır ve bu maç üst biter diye düşünüyorum.
Ve gelelim haftanın maçına. Samsunspor e, Giresunspor'u konuk edecek. Ligin ilk yarısındaki e, Giresun'da golsüz sona ermişti. Bunu niye söylüyorum? Sezon sonunda puan eşitliği halinde iki takım arasındaki avaraja bakıldığı için, yani iki takım arasındaki maçlara önce bakılacağı için dolayısıyla burada kazanan takım sadece üç puan elde etmeyecek. Puan eşitliği halinde yukarıda olma şansını da elde etmiş olacak. Gerçekten çok zor bir maç. Hiç uzatmayayım Devrim abi. Bu güzel maçın yorumunu senden dinleyelim.
Valla Altınordu maçında Samsunspor e, belki bana çok abes gelecek birçok izleyici ama haftalar sonra bana keyif verdi aslında. Yani e, muhtemelen de on kişiye dokuz kişi kalmasa Altınordu'yu çok rahat yenebilecek durumdaydı Samsunspor. E, on kişi kalması tabii Gökhan Alsan'ın bence gördüğü kart çok e, sorumsuzca bir kart. Yani öyle bir sarı kart görmüşsün ki hakem direkt atabilirdi ilk kart, ilk pozisyonda. İkincide aynı şekilde giriyorsun, takımı eksik bırakıyorsun. E, Nadir de tabii oyuna girdi, o da atıldı falan. Yani o tartışılır belki, ne konuştuğunu ne dediğini bilmiyoruz ama e, Samsunspor Altınordu maçında hani eksik olmasına rağmen bir keyif verdi. Giresunspor tam belki kaybediyor ama bu maç öyle olmaz. E, Giresunspor bu maçı ayrı bir motive olacaktır diye düşünüyorum. E, ben zorlanıyorum. E, alt üst tercihinde e, tahminim alt ama maçın yani dengede olabileceğini, belki beraberlik çıkabileceğini düşünüyorum bu maçtan ben seni.
Evet, ben de ilk yarı beraberliğini ekleyerek e, bu güzel maçta aynı zamanda canlı iddaa oynama şansı da olduğu için hani bu maça iddaa oynamayı düşünenler maçı izleyerek de bir aksiyon olabilir. Hani iki takım arasındaki e, zaten rekabet ortadayken maç içerisindeki aksiyonlarla belki canlı iddiada da e, tercihler daha net bir şekilde ortaya çıkabilir diyelim ve Bandırmaspor Tuzla maçına geçişi yapalım. E, Bandırmaspor da Giresun deplasmanında çok erken bir golle, yani daha da dakika yirmi iki yirmi dört, yirmi üçüncü dakikaydı galiba. Yani yirmilerde geldi gol. E, Bandırma'nın golü. Yani o anda işte biz arkadaşlarla beraber derken maçın e, bir sıfırda kalması, Giresunspor bir sıfır geriye düşüyor ve Bandırmaspor'un da oynadığı oyun oradayken, yani bu maçın, hani dediğim ya, geçen hafta gerçi çok ekstrem bir hafta oldu. Bu ekstrem haftanın ekstrem sonuçlarından bir tanesiydi bu. E, Bandırma'nın almış olduğu galibiyet ekstrem değil. Bir gol çıkması bence orada e, ekstrem.
Evet.
E, ben burada da karşılıklı gol bekliyorum Devrim abi.
Evet, Tuzla Spor'da da e, teknik adam değişikliği oldu. Taner Taşkın sezon başındaydı. Ali Tandoğan geldi. Bir daha Taner Taşkın geldi. Taner Taşkın ayrıldı. E, Tuzla Spor'un ben hani bir havasının gittiğini düşünüyorum. Yani playoff için hala çok ciddi şansı var ama ben hani bu sanki bir havayı kaybettiler gibi geliyor. Bandırmaspor bir şekilde e, hatta başkanın da açıklaması vardı. Yani bir playoff umutları var ama bence çok zor yani. Hani e, buradan e, gelmesi çok zor Bandırmaspor'un da. Maça geçecek olursak e, ben de seninle aynı fikirdeyim. İki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Hatta e, üst tercihi de denenebilir bu maçla ilgili.
Evet, devam ediyoruz. Akhisar, e, Keçiörengücü. Şimdi e, geçtiğimiz hafta kazandı. İki takımın da hedefi ayrı. Yani Akhisar'ın hedefi bambaşka, Keçiörengücü'nün hedefi bambaşka. Ama ortada bir üç puan var ve bu gerçekten sezon sonunda belki de kaderi tayin edecek e, maçlar oynanıyor. Çok kritik bir e, dönemece geldi birincilik. E, biz her zaman söylüyoruz. Sen biraz önce e, bu sene Süper Lig'den takımlar gelmediğini aslında atıfta bulunarak e, sezonun, yani bu sezonki ligin çok fazla e, zor olmadığını hep dile getiriyorsun. Süper Lig'den üç takım olmadığı için vesaire. Ben de hep şunu dile getiriyorum. E, bu sezon öyle bir sezon ki e, maddi anlamda taraftarlar gelemiyor, ürünler satılamıyor vesaire vesaire. Düşen takım da çok ciddi yara alacak ama çıkan takım da kasasını çok ciddi şekilde doldurabilecek. Burada da öyle bir e, makas var, öyle bir kıstas var ve bu maçta iki ayrı hedefli takımın ancak Akhisar'daki yükseliş beni biraz daha Akhisar'a itiyor Devrim abi.
Şöyle söyleyeyim. E, Akhisar'da bir kere Fırat Hoca e, ile beraber bir çıkışa başladı. Şöyle ama Akhisar'da şöyle bir e, durum var. Fırat Hoca geçen sene düştü denen Boluspor'u kurtarmıştı. Hani benim için aslında Fırat Hoca'nın ne yapacağı Boluspor'da merak ediyordum. İstanbulspor'da çalışmıştı. Daha önce Yalçın Koşukovan yardımcısıydı. Genç bir teknik adam. Genç bir kardeşimiz. Boluspor'da kendini rüştünü ispat etti bir. Acaba dedik bakalım Akhisar'da. Akhisar'da da sanki farkını ortaya koyacak gibi geliyor. Bir teknik adam dokunuşu hissediliyor takımda. Ee, Keçiören Gücü'ne gelince Keçiören Gücü zorlandı belki Eskişehirspor'u yenerken.
E, ben şöyle bir şey söyleyeceğim maçla ilgili. Ben e, maçı izlerken bir tweet attım Barış Alper Yılmaz'la ilgili. Sezon başından beri bu en çok övdüğüm oyuncu, çok beğendiğim oyuncu diyordum. Birçok da Süper Lig takımından sonra adını duymaya başladık. Ümit Milli Takım'a seçildi. Demek ki doğru oyuncuyu tespit etmişiz ama bu maçta Barış Alper Yılmaz'ın sürekli yerde kalması beni çok rahatsız etti. Vallahi maçtan sonra İlker Hoca'yı aradım. İlker Pironi'yi aradım. Hocam dedim, oyundan çıkardın. Seni tebrik ediyorum. E, çünkü çok yetenekli bir oyuncu. Ya çok beğeniyorum. Yani Süper Lig'de her takımda oynar diyorum bu adama. iki bin doğumlu. Fizik kalitesi iyi ama abi her dokunuşta yere düşüyorsun. Yani beni rahatsız etti yani. Yani o, o fizik kalitede güçlü Barış Yılmaz, Alper Yılmaz yere düşmez abi. Bu kadar kolay düşmeyin yani. Hani daha iki bin doğumlusun ve e, önün çok açık. Bunu İlker hocama söyledim. Te- e, tebrik de ettim galibiyet yüzünden de. E, hani bunu söylemek e, durumunda hissettim kendimi. Maça geçecek olsak e, valla en çok zorlandığım maç benim. Yani ben şu anda hani hala ne olabilir diye kafamda kurmaya çalışıyorum maçla ilgili. E, Keçiören Gücü biliyorsun çok gol bulan bir takım değil. Daha çok böyle temkinli, belli bir sistemle oynayan takım. Akhisar'da artık hani üç puanın çok önemli olduğu zamanlara girdiği için hani öyle temkin dinleyecek hali yok Akhisar'ın. Hani bir tarafa bakarsan alt demen lazım, bir tarafa bakarsan üst demen lazım. Hani e, ama ben şunu diyeceğim, ben taraf kısmında Keçiören tarafındayım. Keçiören'in kazanabileceğini düşünüyorum. Ben aslında öyle bir tercih yapayım. Keçiören kazanır tercihinde bulunacağım.
Ankaraspor, Boluspor maçına geçelim. Ee, Ankaraspor'da Ümit Özat'la e, yollar ayrıldı. Daha doğrusu hoca istifa etti. E, Başkan Mehmet Emin Bey istifayı kabul etti ki zaten beşinci ayrılık bu. E, sezon başından bu yana işte Ali Güneş, İsmet Taşdemir, Mustafa Özer, Mehmet Ak, Ümit Özat. Yani ben, ben Ankaraspor rekora koşuyor Devrim abi. beşinci hoca da yollar ayrıldı.
Bir şey söyleyeceğim. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Bana sorsaydın bir çırpla sayamazdım ilk o beş hocayı, biliyor musun? Bak, arada kaçırırdım yani bak. Vallahi bravo.
Şimdi e, hazırlandım çünkü <laughs> Ankaraspor'la ilgili konuşmak istiyordum. <laughs> Yani ben de tabii ki baktım yayından önce şey, şey, yanlış bir şey söylememek adına. Ya çünkü Devrim abi e, araştırma yapmadım ama e, lig bitince yapacağım. Belki de örneği yok Ankaraspor. Yani gerçekten de çok enteresan bir tablo bu.
Ya şu, bak ben ilk başta Ali Güneş hocayı hatırlıyorum. Vallahi bak bir çırpıda say desen İsmet Taşdemir Hoca ve Mustafa Özer aklıma gelmeyecekti, biliyor musun? Ya arada kaçırmışım diyecektim ben.
İşte öyle bir öyle bir sirkülasyon oldu.
O kadar net.
Gerçekten e, çok enteresan ve Ankaraspor şu anda on altı puan. E, Ümit Özat zaten altı hafta kaldı. üç mağlubiyet, üç beraberlik, galibiyet alamadı. E, Ankaraspor'un işi zaten mucizelere kalmış durumda. Çok enteresan bir durumda Ankaraspor.
Ya seni sezon başından beri, transferini son gün açtıklarından beri bu takımı Ankaraspor'un yanlış oyuncular, yanlış takım kurduğunu eleştirdim. Yani birçok yorum da geldi bana. Ya abi hani dur bakalım daha oyuncuları bilmiyor musun? Hani etmiyorsun. Nereden bilmiyorum abi? Yani ben bu ligi bir, bir kimi aldıysa bildiğim oyuncular. Yani şimdi bu benim için iyi ama aslında takımlar için üzücü bir şey. Yani ikinci hafta daha ben bu takımın küme düşebileceğini ve o kadar transfer yapmasına rağmen görebiliyorsam, yani yöneticiler bunu göremiyor mu abi? Yani teknik adam değiştirmekle iş oluyor mu sanki? Olmuyor işte. Yani hani Embilla'yı Kibong'u niye alıyorsun abi? Embilla ile Kibong'un ailesi unuttu nerede oynadığını yani. Hani bu adamları ni-, niye alıyorsun? Örnek bunun gibi birçok adam aldılar. Transferin son günü ya. Buna örnek çok var seni. Üçüncü ligde Manisa Spor mesela bak. Vallahi bak. Geçen sene pandemiden dolayı ligde kaldı Manisa Spor. Bu sezon başı son gün tahtayı açtılar, şaşırdım. Yani tabiri caizse saçma sapan oyuncular aldılar. Devre arası daha kötülerini aldılar. E şimdi küme düştün abi kaç hafta kala. Yani bu takımları anlamıyorum ben. Yani e, Ankaraspor kaçıncı teknik adam? Birçok oyuncu transferi. Ya geçen seneki gençlerin vallahi daha iyiydi senin ya. Hani yazık ediyorlar. O kadar yazık ediyorlar. Yani ve düşüyorlar işte. Boluspor'a gelince ikinci yarıda e, iyi bir takım oluşturdu Boluspor. Tabii son mağlubiyeti bana, benim için sürpriz oldu. Beklemiyordum açıkçası. İyi bir hava da yakalamışlardı. Maça geçecek olursak çok uzattım aslında ama Ankaraspor'la ilgili bir şey söylemem gerekiyordu. Hissettim bunu yani. Ee, Boluspor bu maçı bence kazanır diyeyim. Hiç alt üst şeyine girmeyeyim. Çünkü hani mantıken baktığım zaman yine de mantık bu lige uymuyor abi. Mantığa baktığım zaman Ankaraspor bütün her şeyini kozunu oynayacak. Gol atabileceğini düşünüyorum. O zaman da Bolu da atar diyorum. Üst diyorum ama hani üst tercihi de bir tarafta dursun ama ben Boluspor'un kazanabileceğini düşünüyorum.
Peki Devrim abi, son maç Adana Spor, e, Bursaspor maçına gelelim. Bursaspor program başında, yayının başında söylemiştim. Yaşanan çok enteresan e, ve maalesef üzücü olaylar var, krizler var. Adana Spor'a baktığımızda Adana Spor'da tabii ki e, bir hoca değişikliği.
Kaçıncı teknik adam?
Emrah, <laughs> Emrah, Emrah Bayraktar e, şöyle
Çalışmadın değil mi? Çalışmadığın yerden sordum.
üç mü Devrim abi? üç, üç mü? üçtü galiba değil mi?
Fatih Akyel, Fatih Akyel bir.
Fatih Akyel, e, Yunus
İkinci Yunus Murat. Evet.
Yunus Hoca, Yunus Murat Ceylan üç. Yani Emrah Bayraktar üç.
Evet.
üç oldu. Ama Ankaraspor burada lider olduğu için o açıdan <laughs> beş, beş hoca olduğu için o biraz ön plana çıktı. Ama Adana Spor'da maşallah e, devam ediyor. Tabii bir galibiyet geldi hocayla.
E, çok kötü bir e, seri, kötü bir e, pardon hatta kazanamadılar. Yok sekiz maçta bir kez, sekiz, sekiz, sekiz maçta bir galibiyetleri var e, hocayla. Tabii enteresan maçlar oynadılar.
Eskişehirspor.
seksen sekize önde girdi. Evet, Spor doğru. Böyle seksen yediye önde girdiği, kaybettiği maçlar oldu. doksana önde girdiği, berabere kaldığı maçlar da oldu Adanaspor'un ama e, tablo ortada. E, Devrim abi şimdi Bursa ile başlayalım ama. Burada ilk istediğim yorum Bursaspor.
Valla Bursaspor'un durumu hakikaten e, hani Bursaspor açısından utanılacak bir durum. Yani oyuncuların yaptığı açıklama bir önceki maçta Akhisar maçından önce hatta pardon. Şimdi maçı karıştırmış olabilir. Boluspor'un maçına giderken oyuncuların paylaşımı vardı. E, bir ayet paylaşmışlardı. Orada zaten mesajı vermişlerdi. Daha önce bir maçtan sonra yayıncı kuruluşta Cüneyt Köz para alamadık demişti. Sonra Cüneyt'ten sonra Cüneyt özür diledi böyle bir açıklama yaptığı için falan filan. Hani tamam dediler herhalde. Yani çok ince şeyler var abi mesajda. Yani Bursaspor bir hatıran yeter kampanyası yaptı. E, oyuncuların açıklamasında da yapılan kampanyalarda toplanan paraların e, akıbetinin e, araştırılması tarzında böyle bir cümle kullandılar. Bir mesaj vardı. Orada çok acı bir e, söz o Bursaspor adına. İşte stadın elektriklerinin kesilmesi daha önce yine olmuştu, ertelenmişti. Yani Bursaspor beşinci büyük, bu ülkenin beşinci şampiyonu ne hallere düştü? Haberler konusu oldu. Yani hiç olacak işler değil. Bursaspor Bakan Bular, işte e, Volkan Şenler, Serdar Azizler, yani ne oyuncular sattı Bursaspor. Şenerler, işte Harun, ne oyuncular sattı. Şimdi tek tek saymayayım. E, ve bu oyuncular hepsi şu anda iyi takımlarda oynuyor. Ve Bursaspor'un altı yüz trilyon civarında borcu var. Yazık yani. Yani nasıl bir nasıl bu, bu aşamaya gelinmiş, yani inanılacak gibi değil. Adanaspor'a geçeyim. Adanaspor'a gelince e, Adanaspor'da yani ben şeye kızıyorum abi. Şimdi bak yani ben burada Emrah Hoca özelinde söylemiyorum. Bak hiç hocayla hiç merhabam dahi yok. Yani hocayı eleştirmek için söylemiyorum da genel söylüyorum. Şimdi biz e, sezon başında ilk dört maçta gol yemeyen Adanaspor olduğunda ben burada ısrarla dedim ki Adanaspor'un kadrosu kötü dedim. Yani kötü dedim. Yani böyle yetersiz falan da böyle yumuşatmadım. Kötü kadro dedim yani. Hiç heveslenmesin kimse, bu takım ligde kalır anca kalırsa. Şimdi teknik adamlar gidiyor mesela Ankaraspor da buna dahil. Yani abi gitmeyin, tercih etmeyin. Yani bu kadroda şimdi bakıyorsun Emrah Hoca'dan aldık en son. sekiz maçta bir galibiyet Eskişehirspor'u. E zaten yeniyorsun Eskişehirspor'u. Bu bir başarı değil. Yani kadroyu gitmeden önce incelemiyor musunuz abi? Yani ne bileyim ben Emrah için, Hoca için söylemiyorum asla bak yani bunu. Emrah Hoca özelinde söylemiyorum. Buna Yunus Murat Ceylan da dahil, buna Fatih Akyel de dahil. Yani kim çalıştıysa. Buna Ankaraspor da dahil ama. Ankaraspor'a giden hocalar da dahil. Yani bu kadroyu hani hocalar şöyle düşünüyor muhtemelen. Diyor ki ben oynatırım, ben yaparım, ben olur. Abi yok abi, bu kadro bu kadar yani.
Geçen sene e, pandemiden dolayı ligde kalmış bir takım hemen hemen yedi oyuncusu geçen seneki kadro oynuyor. Yani yedi tane oyuncu oynuyor zaten geçen seneden neredeyse. E, ne, ne bekliyorsun ki bu takımdan? Ne olmasını bekliyorsun? Anca ligde kalır yani. O dört tane farklı oyuncu belki çok iyidir. Öyle ligde kalırsın. Yani işte sonra teknik adam değişiklikleri kaçınılmaz oluyor. Maçı çok uzatmadan maça geçeyim. Adanaspor Can Havli ile oynayacak. Adanaspor açık oynamak zorunda. Yani mesela Ahmet Han Köse gibi bir oyuncu neden kullanılmıyor benim aklım almıyor. Yani ne zaman oynasa çocuk hareketlilik getiriyor ama hep alternatif oluyor. Ozegovic sakatlandı. E, dört altı hafta arası yokmuş. Çok iyi bir oyuncu. Özel, özel bir oyuncu. Ahmet Han bu hafta muhtemelen oynar. Tabii teknik adam açıklanmadı henüz. Kim oldu bilmiyoruz. Bursaspor'da da kriz ciddi anlamda devam ediyor. E, ama e, hani Bursaspor'un biraz mucize playoff'a kalması. E, valla ben maçla ilgili e, iki takımın da açık oynayacağını düşündüğüm için seni üst tercihinde bulunmak istiyorum.
Evet, gollü bir maç olma olasılığı e, bence de bir hayli yüksek. E, çok enteresan bir maç olacak tabii ki. İki takımın da içinde bulunmuş olduğu e, durumdan dolayı biraz e, maçın maç içerisinde geleceğini de gerçekten merak ediyorum. Bu da tam bir e, canlı iddaa maçı olabilir. Bursaspor zaten hep canlı iddiada, özellikle ligin ilk yarısında o gollü maçlarında e, çok ciddi şekilde birçok izleyene, birçok e, iddaa severe goller konusunda yardımcı olmuştu. Devrim abi son maçtı. E, çok teşekkür ederim. İzleyenlere çok teşekkür ederiz göstermiş olduğu e, ilgiden dolayı. Umarım e, sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Sadece e, maçlarla ilgili özellikle yorumları yapıp e, sonra tahminleri tabii ki kupon yapacaksanız eğer e, son karar tabii ki e, sizlerin diyelim. Çok zor haftalar geldi. Devrim abi yani gerçekten e, çok kritik haftalar bunlar. Bir golün bile, bir golün bile e, hesabının yapılacağı haftalara geliyoruz ki Süper Lig'de bile geçtiğimiz yıllara baktığımızda e, nasıl e, ligde kalındığı, nasıl ligden düşüldüğü, e, bir gol bir puanla ortadayken hele ki böyle bir sezonda gerçekten e, hak edenin e, üst lige çıktığı, e, hak edenin ligde kaldığı bir e, sezon olsun. Devrim abi var mı eklemek istediğim bir şey?
Şunu diyeceğim, bu hafta için bizi affetsinler. Yani iki yıldır bu programı yapıyoruz ama yani en kötü haftamız olmuş. Ee, bir özür diliyorum ben kendi adıma.
Evet.
Ee, tüm izleyenlerden. Evet, yani iki yıldaki en zor haftam ama abi çok zor bir lig. Hani diyoruz ya diğer programda dünyanın en zor.
Olur olur. Olur Devrim abi, olacak. Olacak. Bunlar hani çok çok normal, çok normal ve iki yılda bir tane olması da zaten e, ne kadar aslında e, programın faydalı ve gelen tahminlerin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. E, her zaman söylediğimiz gibi program geride kalıyor. Önümüzdeki programa bakıyoruz. Önümüzdeki oynanacak maçlara bakıyoruz. Umarız geride bırakırız. Tüm izleyenlere güzel bir hafta sonu temenni ediyoruz. Birinci Lig tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.